Altına hep güven liman denir ya, ama hiç düşündünüz mü? Aynı altına yatırım yapıyorsunuz. Biri size yıllar içerisinde milyonlarca lira daha fazla kazandırabilir. Nasıl oluyor bu? Son beş yılın direkt performanslarına bakalım. Gram altın yüzde dokuz yüz otuz dokuz artmış. Çok iyi. Ama aynı dönemde bireysel emeklilik altın fonlarının ortalama getirisi yüzde bin on sekiz. Hatta en iyi fonlardan birkaçını seçmiş olsaydınız yüzde bin yüzün üzerine çıkıyor. Bakın aynı altın ama getiride ciddi bir fark var. Peki bu fark nereden geliyor? Kısaca altına yatırım yapmanın yollarını size özetleyeyim. Hepsinin artısı eksisi var arkadaşlar. Altına yatırım yapmanın tek bir doğru yolu yok. Birinci seçenek fiziki altın. Çeyrek, bilezik, gram. Bu en güvenlisi. Ama alış satışta yüzde beş kuyumcu komisyonu ödemeniz lazım. Bir de saklama çalınma derdi var. İkinci seçenek bankadan gram altın almak. Tek tıkla alsat yapabiliyorsunuz. Çok pratik. Ama getirisi gram altına çok paralel. Yani ekstra bir getiriden bahsedemeyiz.
Oo, çok kritik.
Üçüncü seçenek bu ara çok popüler. Darphane altın sertifikası borsada işlem görüyor. Yükseliş dönemlerinde gram altına göre prim yapıyor ama uzun vadede getirisi gram altına denk arkadaşlar. Dolayısıyla düşüşlerde dikkatli olmak lazım. Dördüncü seçenek TEFAS'tan altın fonları almak. Burada profesyonel yönetim var ama satışta stopaj ödüyorsunuz. Üstelik oran yıllar içerisinde değişebiliyor. Bir de fon yönetim ücreti var. Bu da altının getirisine götürüyor. Beşinci seçenek bireysel emeklilik altın fonları. İşte fark burada açılıyor. Çünkü burada devlet katkısı var. Fon içinde al-sat yaparken stopaj ödemiyorsunuz. Sadece sadece çıkışta ödüyorsunuz. Yani paranız yıllar içerisinde altın değerlendikçe kesintisiz büyüyor. Performanslara baktığımızda son bir yılın gram altın getirisi yüzde yetmiş, B E S altın fonlarının ortalama getirisi yüzde seksen. üç yılda gram altın yüzde üç yüz doksan getirmiş, B E S altın fonları yüzde dört yüz yirmi getirmiş. beş yılda gram yüzde dokuz yüz otuz getirmiş, B E S altın fonları yüzde binin üzerine çıkmış. Yani bu aradaki fark küçük gibi görünüyor ama uzun vadede bileşik etkiyle birlikte gitgide artıyor ve otuz yılda yüzde ellilere kadar fark gelebiliyor. İşte bu yüzden uzun vadeli altın yatırım yapacaksanız, alsat esnasındaki komisyonlardan kaçınmak istiyorsanız en yüksek getiriyi sağlayan yöntem B E S altın fonları oluyor. Çünkü burada hem devlet katkısı var hem de bileşik getirinin gücü işliyor. Stopajı da on yılın sonunda çıkışta ödüyorsunuz. Peki ya siz hangi altın yöntemini tercih ediyorsunuz?